Vikingler denince aklınıza boynuzlu miğferli savaşçılar gelebilir. Ama bu sadece bir efsane. Gerçek Vikingler, modern Danimarka, Norveç ve İsveç'ten gelen İskandinav klanlarıydı. Viking kelimesi, deniz aşırı seferlere çıkan birini ifade ediyordu. Viking çağı, yedi yüz doksan üçte Lindisfarne baskınıyla başladı ve Avrupa'yı şok etti. Efsanevi uzun gemileri başarılarının anahtarıydı. Vikingler sadece yağmacı değil, aynı zamanda inşaatçı ve kaşiflerdi. Boynuzlu miğferleri unutun, gerçek Vikingler efsanelerden çok daha büyüleyiciydi. Viking savaşçısı imajı gerçek hayatlarını gölgede bırakıyor. Çoğu aslında çiftçiydi. Ekin eker, hayvan yetiştirir ve uzun evlerde yaşarlardı. Ticaretle kürk, kehribar ve köleleri gümüş ve ipekle takas ettiler. Bu ağlar İskandinavya'yı dünyaya bağladı. Nüfus arttıkça Vikingler İngiltere ve İrlanda gibi yerlere yerleşti. Bir Viking hem çiftçi, hem tüccar, hem de yağmacı olabilirdi. Onlar sadece savaşçı değil, çiftçi, tüccar ve kaşifti. Vikinglerin hikayesi hayatta kalma ve bağlantı hikayesidir. Viking uzun gemileri onları okyanuslar boyunca ve Avrupa'nın nehirlerinin derinliklerine taşıyarak Rusya'dan Kuzey Amerika'ya kadar erişimlerini genişletti. İsveçli Vikingler, Ruslar, doğuya seyahat ederek Rusya, Beyaz Rusya ve Ukrayna'nın kökleri olan Kiev Rus'u kurdular. Bazıları Bizans İmparatorluğu'nda seçkin korumalar, Vareg muhafızları olarak görev yaptı. Zenginlik ve ün kazandı. Bu arada, Norveçli Vikingler batıya yelken açarak Faroe Adaları, İzlanda ve ardından Kızıl Erik'in koloniler kurduğu Grönland'a yerleştiler. Erik'in oğlu Leif Erikson daha da ileriye yelken açtı. Kolomb'dan yüzyıllar önce, bin yılı civarında Kuzey Amerika'ya ulaştı. Destanlar bu yeni toprağa Vinland adını verdi ve Newfoundland'daki arkeolojik buluntular varlıklarını doğruladı. Bu yerleşimler kısa ömürlüydü, ancak Vikinglerin cüretkar ruhunu ve küresel erişimini kanıtladılar. Doğuya veya batıya olsun, Vikingler özünde kaşifti. Yolculukları uzak dünyaları birbirine bağladı ve tarihte iz bıraktı. Viking çağı, cesur keşif ve kültürel alışveriş dönemiydi. Mirasları Konstantinopolis'ten Kuzey Amerika kıyılarına kadar uzanıyor. Viking toplumu yapılandırılmıştı. Krallar ve jarlar hüküm sürerdi. Özgür çiftçiler omurgayı oluştururdu ve köleler en ağır işi yapardı. Kadınlar şaşırtıcı bir güce sahipti. Ev işlerini yönetir, mülk sahibi olur ve hatta boşanabilirlerdi. Bazı destanlar, kalkanlı kadınlardan, savaşçı olarak savaşan kadınlardan bahseder. Bu da kültürün her iki cinsiyette de güce olan saygısını gösterir.
Vikinglerin ruhani dünyası zengindi. Odin, Thor ve Freyja gibi tanrılarla doluydu. Düşen savaşçıların Valhalla'da ziyafet çektiğine, son savaş olan Ragnarok'u beklediğine inanırlardı. İnançları onlara yaşamda ve ölümde anlam ve cesaret verirdi. Vikingler, mesajları oymak, mezarları işaretlemek ve deeds kaydetmek için eşsiz bir alfabe olan rünleri kullandılar. Çoğu hikaye epik destanlar olarak aktarıldı. Daha sonra Hristiyan katipler tarafından yazıldı. Bu hikayeler değerlerini, maceralarını ve dünya görüşlerini ortaya koyar. Vikinglerin mitleri ve rünleri zihinlerine açılan pencerelerdir. Kültürleri yolculukları kadar derin ve karmaşıktı. Viking çağı, Hristiyanlığın yayılması ve değişen politikalarla yavaş yavaş sona erdi. Vikingler Hristiyan topraklarına yerleştikçe birçok lider güç ve barış için yeni inancı benimsedi. Dönemin sonu bin altmış altı ile işaretlenir. Harald Hardrada'nın Stamford Köprüsü'ndeki yenilgisi ve Normanların İngiltere'yi fethi. O zamana kadar İskandinavya krallıkları merkezileşmiş, paganizm Hristiyanlığa yerini bırakmış ve yağmacılık azalmıştı. Vikingler ana akım Avrupa'nın bir parçası oldu. Ancak etkileri devam etti. Ulusları Rusya, Normandiya, İngiltere şekillendirdiler ve İngilizce de dahil olmak üzere dilleri zenginleştirdiler. Yer adları, kelimeler ve D N A hala onların izlerini taşır. Vikingler yağmacıdan fazlasıydı. Öncüler, bağlayıcılar ve yenilikçilerdi. Mirasları dünyamızda, kelimelerimizde ve hikayelerimizde yaşıyor. Gerçek Vikingler tarihi değiştirdi ve ruhları yaşıyor.